Ben öbür yaprağımı da bitirdim arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi e, şunu yapacağız bakın. Şu beyazı koyacağız. Hadi beraber yapalım şimdi. Beyaz ipimizi iğnemize geçirdik. Buradaki birinci ilk yaptığımız çitilerin baş tarafına batıp bağlıyoruz arkadaşlar. Hakikaten video çekmesi gerçekten zormuş. Bağlıyoruz. Karşındaki karşı yaprağın da çitisine e, batıp şöyle olmadı. <laughs> Şöyle batıyoruz. Ne gevşek bırakın, e, ne de hani böyle sıkmayın. Aradaki yapraklar güzel dursun. İğnem çıktı bu arada. Önde kamera, arkada ben. <laughs> Önümde oya, daha çok zorlanıyorum. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Tekrar geri dönüp buradaki bağladığımız başa dönüp böyle yapıyoruz. Tekrar içine batıyorum. Bir tane pıt pıt yapıyorum, çıtır yapıyorum. Biz çıtır diyoruz. Şöyle yapıp bakın, böyle çıtır yapıp pıt pıt yapıyorum. Tekrar içine batıp bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar aşağıya iniyorum. Buralara çiçeklerini koyacağım. Şöyle net olsun diye şöyle bastım. Tekrar bir tane çıtır yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Oyama takılıyor. Tekrar içine batıp düğüm yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. beş tane olacak arkadaşlar, bunlardan iki tane oldu. Böyle. iki. Tekrar bir tane çıtır yapıyorum. Tekrar dönüp çıtırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya inip ipimi düğümlüyorum. üç tane oldu.
üç, dört, dört tane oldu. Ve sonuncuyu yapıyorum. Bir tane çıtır yapıyorum. Şöyle dönüp içine batıyorum ve aşağıya iniyorum. Böyle yapıyorum. Düğümleyip beyaz ipimi kesiyorum arkadaşlar. Böyle oldu bakın. Gerçekten çok güzel bir oya oluyor. Ee, gösterişli oya sevenler için mükemmel bir şey. Yani ben de ilk defa yapıyorum bu oyadan. Böyle. Ee, daha çok gösterişliydi. Bu çitileri daha çok yüksekti. Ben biraz alçalttım. Ben büyük oya sevmiyorum aslında. Ama bu hoşuma gitti. O yüzden yapraklarındaki çiti sayısını azalttım. İster siz hani gösterişli seviyorsanız, yani ben mesela beş tane yaptım. yedinci de bitirdim. Siz altı yedi yapıp sekizinci dokuzuncu da bitirebilirsiniz. Yani sizin zevkinize kalmış. Bilemeyeceğim. Ben böyle yaptım. beş tane altı yedi de bitirdim. Böyle. Şimdi kırmızı ipimi takıp geliyorum arkadaşlar.